Güven, günaydın. Sabah sabah bizi Florya'ya getirdin.
Günaydın Aysun.
Ee, yani Karslı olmasam biraz zor gelirdim. <laughs> Biliyorsun evlilik yıl dönümümüz. Hanımı da ektik. Yani hanım da şimdi diyor ki belki de unuttu diyor. <laughs> Evet.
<laughs> Ya ben önce ben önce günaydın diyeyim size.
Ne yapıyorsunuz burada?
Sonra seni tebrik edeyim. otuz üçüncü yıl dönümü evlilik yılı.
Evet, otuz dört. <laughs> Evet.
otuz dörde mi geçtiniz? otuz üçü bitirip otuz dörde geçtiniz.
Evet.
Nice bir otuz dörtlere inşallah diyelim.
İnşallah. Sen tabii elli iki olmuş.
Yok, benim kırk üç olacak.
kırk üç. Yani şimdi evet.
Bu sene kırk üçü bitireceğiz Allah nasip ederse.
Evet, inşallah.
Size de aynı uzun ömürleri tavsiye ediyorum, diliyorum, arzu ediyorum.
İnşallah. Evet.
E, biz sabah e, takribi bin dokuz yüz seksen, şey doksan dörtten bu tarafa, burada değil ama ormanda, o, takribi buraya ineli de bir on beş sene oldu.
Hmm.
Yani iki bin, e, iki bin beşlerde falan indik buraya sahile.
Hmm.
E, yılın üç yüz altmış beş gününü hem sabahları spor yapıp hem e, denize girip üç yüz altmış beş gününü hem denize girip hem de burada arkadaşlarla mahalle kültürünü yaşatmaya çalışıyoruz.
Güzel.
Mahalle kültürü derken işte zaman zaman kahvaltılarımız oluyor, zaman zaman yemeklerimiz oluyor, zaman zaman hep beraber bir araya gelip bir çay partisi yapıyoruz. Bir sabah şey yemek, öğlen yemek partisi yapıyoruz. Yani anlayacağın tabiri caizse bir mahalle kültürü yaşa-, yaşanıyor burada.
Çok güzel.
Anlatabildim mi? Ee, takribi otuza yakın grubu arkadaşımız var. Ama on beşi sabit, on beşi gider gelir.
He.
Anlatabildim mi? Ama on beşi sabit gibi devamlı sabahları her sabah bir on kilometre Fener var.
Evet.
İleride Fener restoranı, yani Polat Oteli diyelim tabiri caizse.
Evet. Evet.
Polat Oteli'nden Polat Oteli'ne kadar gidilip orada bir kahve içiliyor. Oradan geriye dönülüyor.
Dönüyoruz.
Geliyor.
Evet.
Burada bir sembol olarak taşımız var. Çiroz'un aslanları. Burası Çiroz'dur.
He.
Çiroz'un e, aslanları, burada bir taş var. Orada Çiroz'un aslanları denize giriyor. Kahve içiyor. Gırgır şamatasını yapıp ondan sonra saat onla doğru evine gidiyor.
Çok. Çok güzel.
Evet.
Çok güzel.